Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mayıs ayında çıkacak oyunlara bir göz atacağız. Bu oyunlar benim e, özellikle sizin için derlediğim oyunlar. Böyle her zaman olduğu gibi ben bunu söylemeyi böyle borç biliyorum ya da böyle görev biliyorum. Bu oyunlar böyle cozy oyunlar. Hani bazılarına göre pek böyle oyun <laughs> sayılamayacak. Her zaman bunu söylüyorum. Çünkü diğer insanlar mesela hani ben artık şeyi kabullendim. Böyle insanlar varlar. Bu insanlar bu oyunları kabul etmiyorlar. Önceden böyle bir uyarıda bulunuyorum ki videoya devam etmesinler diye. Hadi gelin birlikte sizin için seçtiğim Mayıs ayında çıkacak oyunlara bir göz atalım. İlk oyunumuz Pixelshire. Bu oyun sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte çıkacak. Pixelshire piksel grafiklere sahip bir sandbox R P G oyunu. İçinde hem kasaba kurma hem de macera unsurları barındırıyor. Amacımız Arkadya kıtasında kendi rüya köyümüzü inşa etmek, tarlalara ekip biçmek, balık tutmak ve madenlere inmek. Kısacası dilediğimiz gibi bir hayat kurmak. Oyunda araziyi bile şekillendirebiliyoruz. Nehri istediğimiz yere akıtıp tepeler oluşturmak mümkün. Yani dünyayı hayalimize göre tasarlayabiliyoruz. Kasabaya yeni evler inşa edip her birini o evde yaşayacak karakterlere göre kişiselleştirmek de tamamen bizim elimizde. Eğer Stardew Valley gibi kendi kasabanızı kurup dostluklar edinmeyi seviyor, buna ek olarak biraz da Zelda-vari macera yaşayayım diyorsanız Pixelshire tam size göre. Sıradaki oyunumuz Creature Keeper. sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte Steam'de çıkış yapacak bir canavar evcilleştirme R P G'si. Bu oyun özellikle Pokemon tarzı yaratık toplama ve yetiştirme oyunları sevenlerin ilgisini çekecek gibi duruyor. Creature Keeper retro esintili piksel grafiklere sahip bir aksiyon macera R P G'si. Kendimizi Terra adında büyülü bir dünyada buluyoruz ve bu diyarda etrafa yayılan gizemli bir hastalığı durdurmaya çalışıyoruz. Tabii ki dünyayı tek başımıza kurtaramayız. Etrafta karşılaştığımız birbirinden sevimli ve tuhaf elli farklı yaratığı dostumuz yaparak bir ekip kurmamız lazım. Bu yaratıklar bizimle gerçek zamanlı savaşarak yan yana çarpışıyorlar. Yani sıra tabanlı değil, anlık aksiyon içinde dostlarımızla birlikte mücadele edeceğiz. Creature Keeper'ın oynanış mekanikleri arasında yaratıkları beslemek, onlara seviye atlatmak ve çeşitli yetenekler kazandırmak da bulunuyor. Örneğin Rocket Garden denilen minik bir bahçemiz var. Burada bitkiler yetiştirip yaratıklarımıza özel besinler hazırlıyoruz ve bu sayede onlara dövüşlerde avantaj sağlayacak Connection Bonus denilen bağ güçlendirmeleri elde ediyoruz. Ayrıca her yaratığın kaydını tuttuğumuz bir canavar ansiklopedimiz de var. Bu ansiklopedi oldukça ekibimize yararlı eşyalar ve güçlendirmelerle açılıyor. Yaratıklarımızı özelleştirmek de çok keyifli. Onlara çeşitli silahlar, yetenek taşları takabiliyor ve hatta sevimli şapkalar giydirerek görünüşlerini değiştirebiliyoruz. Hikaye ilerledikçe yeni bölgeler keşfedecek, farklı türden yaratıkları ekibimize katacak ve Corruption adı verilen yıkıma yol açan hastalığın kaynağını bulmaya çalışacağız. To Pixelia'yı kısaca Ultimate Life Simulator yani nihai hayat simülatörü olarak tanımlayabiliriz. Neden mi? Çünkü oyunda bir insanın gündelik hayatında yapabileceği neredeyse her şeyi piksel dünyada yapabiliyoruz. Kendi karakterimizi ve hayat yolumuzu oluşturuyoruz. Meslek seçebiliyor, kendi evimizi ve arsamızı dilediğimiz gibi tasarlayabiliyoruz. Yemek pişirip araba bile sürebiliyoruz. İster şehirde arabayla gezebilirsiniz, ister evinizde bahçeyle uğraşabilirsiniz, isterseniz dövüşüp maceralara atılabilirsiniz. Seçim tamamen size kalmış. Koca bir şehir hayatı açık dünya hissiyatıyla piksel dünyaya sığdırılmış diyebiliriz.
Kendi Pixelian karakterimizin hikayesi tamamen biz yazıyoruz. İsterseniz kariyer basamaklarını tırmanın, isterseniz sahil kasabasına sakin bir yaşam sürün ya da hobi olarak yemek yapıp arkadaşlar edinin. Oyun size kendi hayatını yaşa diyor adeta. Grafikler tatlı bir e, piksel art tarzında ve oldukça renkli. Şehirde dolaşırken veya ev dekorasyonu yaparken bile insanı rahatlatan bir görselliği var. Ayrıca oyunun Türkçe dil desteğiyle çıkması da biz yerli oyuncular için çok güzel bir haber. Zaten geliştiricisi de bir Türk. Pixedio Studios aslında Antalya'da yaşayan Ömer Kaan Öztürk tarafından kurulmuş bir şirket. Bu oyun Mayıs iki bin yirmi beş içinde erken erişim olarak çıkış yapacak. İsminin de hakkını verircesine hem cozy öğeler hem de macera dolu bir R P G deneyim sunacak. Oyunun hikayesi iki maceracı kardeşin etrafında dönüyor. Bu iki kardeş ani bir kararla deniz kıyısındaki bir kasabada harabe durumda bir tavernayı satın alıyor ve orada yeni bir hayat kurmaya başlıyorlar. Üstelik tavernayı aldıktan kısa bir süre sonra da bir yavru ejderha buluyorlar. İşte bu noktada oyuncu olarak biz devreye giriyoruz. İster ablayı ister abiyi seçerek ya da tamamen kendimize özel bir karakter de yaratabiliyoruz. Bu tavernayı işletmeye, kasabaya alışmaya ve etraftaki sırları keşfetmeye girişiyoruz. Bu oyunda çiftçilik, balıkçılık ve crafting gibi klasik cozy oyun mekaniklerini görev tabanlı bir R P G macerasıyla harmanlıyor. Oyunda kendi küçük çiftliğimiz var. Tohum ekip ürün yetiştirebiliyoruz. kırktan fazla bitki türünü keşfedip hasat elde edebiliyoruz. Balık tutmak isterseniz şelale altındaki gölde tatlı su balıkları veya sahile inip deniz balıkları yakalayabiliyorsunuz. Hatta karanlık mağaralarda parıldayan nadir balıkları bile avlayabilirsiniz. Topladığınız bu malzemelerle ve etraftan bulduğunuz gizemli içeriklerle yeni tarifler öğrenip mutfakta harikalar yaratmak mümkün. Buğdaylar un olup sütten peynirler yapılıyor. Etleri işleyip sucuk, jambon hazırlıyor. Mahzeninize şaraplar bile mayalayabiliyorsunuz. Kısacası tam bir taverna işletmecisi gibi hem tarlada hem mutfakta çalışıp ardından müşterilere servis yapacağız. Akşam olduğunda tavernanız açılıyor. Menüyü siz belirliyorsunuz ve misafirler geliyor. Onlara yiyecek içecek sunarak para kazanıyorsunuz. Bu işletmecilik kısmı bana çok hoş görünüyor açıkçası. Adeta kendi Stardew Valley hanınızı işletmek gibi düşünebilirsiniz. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beşte Steam'de erken erişime açılacak olan BitCraft Online Sandbox türünde bir M M O R P G. Yani uçsuz bucaksız bir dünyada diğer oyuncularla birlikte hayatta kalmaya, medeniyet kurmaya ve keşfetmeye çalıştığımız bir oyun. Amacımız ise diğer M M O'lar gibi büyük canavarlar kesmek ya da rekabetten ziyade daha rahat ve işbirliğine dayalı bir deneyim sunmak. Nitekim yapımcılar BitCraft'ı M M O formülünü cozy ile bir yaklaşım olarak tanımlamışlar. BitCraft Online'ın en büyük olayı tek bir devasa dünya sunması. Tüm oyuncular aynı kalıcı dünyada bulunacak. Yani sunucular arası bir bölünme yok. Herkesin kararı ve yaptığı işler dünyayı şekillendirecek. Oyunda toprak tamamen şekillendirilebilir halde. Yani isterseniz dağları oyarak işlerine mağaralar yapabilirsiniz. Toprakları kazarak yeni nehirler oluşturabilirsiniz. Her inşa ettiğiniz ev, kurduğunuz şehir, bıraktığınız iz dünyada kalıcı olarak ve diğer oyuncular tarafından da görülecek. Bu sayede gerçekten o dünyaya bir katkı yapmış, iz bırakmış hissedeceksiniz. İstediğiniz bir yere kendi küçük kulübenizi yapıp Cozy Nook denilen şirin köşenizi yaratabilirsiniz. Hatta arkadaşlarınızla kamp ateşi etrafında toplanıp sohbet etmek bile mümkün. Çünkü oyun sosyal etkileşime gerçekten çok önem veriyor. Elbette hayatta kalma unsurları da var. Vahşi doğada tehlikeli yaratıklar ve yırtıcı hayvanlar olacak. Onlara karşı kendimizi korumalıyız. Ancak BitCraft bu mücadeleleri bile stresi değil daha böyle rahat bir atmosferde sunmayı hedefliyor. Yani sürekli Savaş peşinde koşmak yerine kaynak toplama, crafting, çiftçilik ve inşa etme gibi işte uğraşlara da odaklanacağız. İsterseniz tek başınıza takılıp böyle kendi kulübenizde tarımla uğraşabilir veya bir avcı olup çevreyi keşfedebilirsiniz. Ya da diğer oyuncularla işbirliği yaparak kasabalar kurmak, ticaret yapmak ya da böyle bir hani böyle bir şey de yapabilirsiniz. Oyun ekonomi sistemi tamamen oyunculara bırakmış. Serbest ticaret var. Pazarda kendi fiyatlarımızı belirleyip takas yapabiliyoruz. Hatta yeterince zanaatkar olursanız ürettiğiniz ürünlerle tanınmış bir tüccar hale bile gelebilirsiniz. Bitcraft'ta herhangi bir e, sınıf kısıtlaması yok. Karakterimizin yeteneklerini zamanla on iki farklı meslek geliştirebileceğiz. İsterseniz balıkçı olabilirsiniz, isterseniz marangoz ya da savaşçı olabilirsiniz. Neye eğilimliyseniz onu ustalaştırıp yıllar süren bir ilerleme kaydedebileceksiniz. Size önerebileceğim oyunlar bu kadardı. Ben her zaman şunu söylüyorum videonun sonunda. Eğer ki zaten çoktan aldığınız oyunlar varsa lütfen hani önce onları bitirin. Bunları böyle wishlistinize ekleyin. Daha sonra ne zaman hani maddi olarak kendinizi iyi hissederseniz ya da hazırsanız yeni bir oyuna o zaman alırsınız. Çünkü tüketim, çok fazla tüketim hiçbir şekilde sevdiğim bir şey değil. Her zaman böyle daha tasarruflu olmak ve elimizdekini böyle tamamen verimli kullanmak bence en güzeli. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.